E, kent temelli e, veya bölge temelli, yerellik temelli e, öne çıkma anlayışları çok daha belirgin hale dönüşmeye başladı. Yani siz diğerinden farklılığınızı ve diğerinden e, özgünlüğünüzü ortaya koyduğunuz zaman dünyada var olabiliyordunuz. Bu da var olan yerel değerleri bilmeniz, öğrenmeniz ve buna bağlı olarak da geleceği bir vizyon, misyon çerçevesinde, ilkeler çerçevesinde belirlemeniz. Bunun belirlenmesinin koşulu da planlama. Dediğiniz gibi oradan çıkan bir planlama fetişizmi doğmuştur. Peki plana <laughs> yanlış geri alıyoruz.
E,
Fetişizm olabilir yani ama plana önem verilmiştir.
bu aslına bakarsanız yani Çanakkale'deki Çanakkale'deki hem resmi hem sivil ortakların beraber çalışma anlayışının ilk hamlesidir.
Hı hı. Evet.
O çok önemli bir şey. Ee, ÇEYAP projesi kadar e, kadar değil ama o kadar e, sivil olmamasına rağmen ÇEYAP projesi daha sivil bir projedir mesela.
Tabii bir evet, evet, evet. Hı hı. Hı hı, daha bir evet. Daha misyonludur o.
Ama
Yani çerçevesi daha dardır. Koruma gibi.
Ama bu, bu gerçekten e, aynı zamanda bürokrasiyi, aynı zamanda işte efendime söyleyeyim sivil alandaki belli başlı otoriter, otorite sahibi olan kişileri de.
Hı hı. İş adamlarını, iş çevresini. Evet.
Yani biz e, kent eylem planı çalışmasında da mesela hep onun üzerinde konuştuk. Kentte karar vericiler. Yani bu aynı zamanda işte sadece valilik değildir, sadece belediye başkanlığı değildir. Aynı zamanda baronun da bir karar vericiliği vardır.
Hı hı.
Aynı zamanda işte bir makine mühendisleri odasının da bir karar vericiliği vardır. Bu karar vericilerin de ufuklarını açmıştır.
Evet.
Genişletmiştir. Yani rahatlama başlamıştır.
Hı hı hı. Hı. Ee, şeydir de zaten e, yerel gündem yirmi birler içinde organize edilen e, bu anlamda ulusal ölçekte de e, en nitelikli bir belge olarak da sunulmuştur Türkiye'de.
Kent eylem planı.
Çanakkale Yerel Gündem yirmi birin e, kent eylem planı. Çok kent eylem planı vardır.
Hı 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 hı.
E, birçok kentte vardır ama Çanakkale'nin e, işte tabii burada şeyi de analım yani. Danışmanımız Koral Göymen'i, Profesör Koral Göymen o gerçekten öngörülü ve süreci e, tıkayan değil, süreci önünü açan, e, hoşgörülü tavrıyla, e, yöntemiyle, uslubuyla, insani üslubuyla bu sürecin başarılı olmasında.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya yönetici olmak işte böyle bir şey aslına bakarsanız.
Evet, evet. Yani bir süreci tıkayabilirsiniz de bir sürecin önünü de açabilirsiniz.
Tabii tabii.
E, o anlamda sadece kentte bir itibarlı belge halinden öte ulusal düzeyde de çok önemli itibarlı bir belge haline dönüşmüştür kent eylem planı.
Ben size uluslararası örneğini de verebilirim.
Peki <laughs> yani neyse bu biraz gidiyor ama bir yere gidiyor yani.
<laughs> Ben size uluslararası yani gerçekten e, çok e, güzel gelişmeler.
<laughs>
Mesela şey e, en son Tel Aviv'deki bir e, toplantıda mesela böyle bir şeyle karşı karşıya geldim.
Hı hı.
Kent eylem planından bahsedildiğinde ertesi gün mesela katılımcılardan e, Vietnam'dan katılan bir arkadaşımız kent eylem planını internetten araştırmış.
Hı hı.
Çanakkale örneği üzerine İngilizce hiçbir şey bulamadım ama diyor burada ne yazıyor şunu bana çevirir misin dedi. Ben de o gün onu yapma ihtiyacını hissettim ki kent eylem planı mesela uluslararası arenada da çok önemli bir e, yapıya bürünüyor.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
Ama bu biraz da şeyden de kaynaklanıyor. Yani inkar edemeyiz. Dünya yani Rio artı on toplantılarıyla Johannesburg'da bin dokuz, şey, iki bin iki yılında yapılan, iki bin iki yılında yapılan, evet, iki bin iki yılında yapılan toplantılarda dünyadaki en iyi yerel gündem yirmi bir uygulaması Türkiye örnek olarak gösterilmiştir.
iki bin iki tabii. on yıl. doksan iki iki bin iki. Örnek, örnek olarak Türkiye. Evet.
Peki Türkiye'deki en iyilerden bir tanesi, en iyi demiyorum da en iyilerden bir tanesi de Çanakkale olduğuna göre o zaman aslına bakarsanız yani böyle bir sonuca da çıkabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Gerçekten çok başarılı bir süreç yaşanmıştır Çanakkale'de ve halen de yaşanmaya da devam ediyordur.
Hı hı.
Ve bunun başarı, e, skalası da her geçen gün daha da yükselmektedir. Yani sadece şey değil, e, kent içinde değil, ulusal ölçekte, hatta ve de hatta uluslararası ölçekte.
Evet.
Yani yerel gündem yirmi bir ve Çanakkale diye İngilizce yazdığınızda, e, Google'dan sizin karşınıza çok değişik ilginç şeyler çıkıyor.